Geldim. Şimdi şurada bir hasar testi yapıyoruz. Ya... Oy! Hasara gel. Şuna da, şuna da, şuna da, şuna da. Nice. Selam millet, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber top lane'de Gwen oynayacağız ama şöyle bir şey var. Ben yanlışlıkla Teemo ürünlerimle girdim. E, rün yapmayı unuttum. Rünlerimi de şöyle göstereyim. Şimdi karşımda Sion var. Mecburen tek atan burst bir Gwen build yapacağım sizlere. İnşallah işe yarar. Bakalım, göreceğiz. E, şu anda aklımda füze kemer, yıldırım asası, lihboğan ve gölge alev gibi eşyalar kasmak var. Göreceğiz, göreceğiz. Ee, Nashor almayacağım. Şimdilik aklımda yok en azından öyle bir şey. Bakalım. Yani benim şu anda da düz vuruşlarım güçlü. Nashor'da gidebilirim ama yani şu an elimde kara hasat gibi bir ürün varken bunu kullanmak isteyeceğim. Ve bu arada bin aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Eğer şimdiden destek olursanız çok sevinirim. Videoda içeriklerden keyif alıyorsanız da like atıp abone olabilirsiniz kankalar. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Tamam, Q'yu vurdurmadım, güzel. Yanında da Barış var, o jungle oynuyor şu anda. Gragas.
Merhaba.
O mavi renk diye ben de mavi oldum. Bakalım Karasat belki iş yapar. Sion'a karşı. Tamam. Karşısı kırılgan bir tık zaten. Uy güzel.
Karasat.
Aldım Karasat'ı. Nice. Şimdi E Q Ignite bıraksam aslında. Tamam, ilk kanı aldık, güzel. Eh. Bir de mükemmel avcının ultimizin beklemesi çok az o. Hayır hayır. Oy. Tamam güzel. Şurayı temizleyip T P ile geri döneceğim. Ya Luden mi kassam ne diyorsun? Direkt E Q burst aslında hani.
Güzel olabilir.
Sonra mı gölge şey Hextech. Okey. Gene şöyle biraz dürteceğim. Dikkat etmem lazım hasarına. Uy. Oha. Yarı can attı bana.
Bir şeyleri var mı?
Ee, bir şeyleri var.
Dive atar mıyız?
Zor. Dur bakayım. Lane bana gelecek zaten şimdi. Yavaştan bana geliyor. İttiriyor. Aha. Gel bakayım. Geldi.
Deveye sormuşlar boynun niye eğri? Bomba.
Uy, Johnny. Güzel. Burada da bir freeze atacağım. Allah. Tamam. Freeze atabilecek miyim? Atarız gibi. Attık gibi. Tamam güzel. Direkt Hextech alternatör alacağım. Devamına bakacağız. T P atmış Pezo. Okey. Şöyle Luden'e doğru gidiyorum ilk. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun, öleceksin? Bu Sion ne yapıyor anlamadım. Hiçbir fikrim yok şu anda ne yaptığına dair. Bu arada lig elmas üzeri yani hani şu anda düşük elde değilim arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Ki bizim dışımızda şu anda çok da önde olan bir ekip yok. Ve dört bir Vayne var yani şu anda karşıda. Aslında biraz deneyebilirim. Ignite'ım vardır şu anda ama yedi level oldu lan.
Kaldım.
Ghost bastı. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç üzerime gelme. Tamam. Güzel, lane burada freezelensin ya. Ben base atıyorum. <laughs> Böyle İttiriyorum ya, T P S yok. Hatırlarsanız sezon öncesinde benim gene bir burst build'im vardı. İzlemediyseniz yukarıdan şu yukarı o kısımdan izleyebilirsiniz, açıklamalar kısmında. Yukarıdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bu build'imiz daha farklı olduğu için ona benzer bir build düşünmek istiyorum ama ölecek mi? Ölmeyecek. Kalkanı bayağı kalıyormuş onun. Okey. Neyse sıkıntı değil ya. Karasat alıyorum da yani kulemi yarıyor şu anda. Çok pis.
Graves sana geliyor galiba.
Okey, şu an öldü. Ben burayı ittireyim de kuleden gold alalım. T P S yoktur umarım. O Graves bana geliyor değil mi?
Eyvah. Sen ölmezsin herhalde.
Dur, ben ölmem de Sion'a bu kurtçuklar pek de güzel olmadı biliyor musun? Acaba yürür mü şu anda Graves diyeceğim ama.
Uh.
Ne yapıyor? Q mu deneyecek? Karasat.
Yalnız karşında Sion olmasa da şu güzel ya kara hasat için.
Evet evet şu an çok güzel free'den karasat topluyorum adamdan. Normalde base atmam lazım ama adama karşı güçlüyüm. Neyse T P attı topa. Aslında bota T P arayabilirim biliyor musun? Aa yok, atamıyorum.
Hayır. Neyse tamam. <laughs> Gold aldık. Sion'a gold vermem sıkıntı mı? Pek değil gibi ya. Gold alabildik artık Sion'dan. <laughs> Çizmemi de büyü nüfuzu aldım. Güzel. Ah. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oha, inanamıyorum. Kesti. Ben çok trollüm.
Buragat Humble.
Vallahi humble'landım şu anda. Kuleyi de alacak. Damn. Alışmışım ya ya yenilmez Nashor Vadi Yaran falan oynamaya.
Evet.
Birazcık bunun kurbanı olduk diyebilirim. Çünkü bu kadar eşyam falan varken beni kesemiyor olması lazımdı ama neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Biraz sıkıntı ama hallederiz. Aa, ölmüyor ya. Canlara bak. Ağlama lan. Vadiye bakalım mı?
Bakalım tabi.
Okey, burada değil. Alabiliriz aslında. Oğlum Sion'u shutdown veriyor şaka gibi.
Bana onu alsam iyi olur.
Al bakalım.
<laughs>
<laughs> Şu Sion'u kessek.
Gelen Z.
Çok tank bu arada ya.
Öne geçmek.
beş yüz gold aldım şu adamdan, inanamıyorum. İnanılmaz. Sion tapa T P attı. Tapı salmıyor adam ya. Yani T P'si yok. Kuleye falan alayım. Almam lazım. Bir ejder var. Of. Kuleye alıp T P'ye bakabilirim. Adam tapı salmıyor ki kanka. Ben bırakırsam bunu yarayacak ki. Ne yapmam lazım?
Bırakma.
Yani.
Biz alırız galiba beş ve beş.
Sen T P'ye atmamı istersen T P atmamı söyle. Atarım. Da Vayne öldüyse alırsınız ya. Şimdi Yıldırım asasını aldım. Bayağı güçlenmiş olmam lazım. Bakalım. Ben vadiye bakıyorum şu anda. Muhtemelen Sion orada olabilir. Yok, Sion burada değil. Mid'e geliyorum. Arkanda Graves.
Allah.
Geldim.
Allah. Belki bununla çalarım. Yok.
Ya oğlum bir durun. Hadi.
Eyvah.
Pat diye giremiyorum.
Vayne'ini dodge'ladım. Vayne vurursa ölürüm. Aa!
Hey!
Gerçekten ölmeyi hak ettin ama biliyor musun?
Obez biri gibi öldüm adeta.
Oha, adamdan hızlıyım lan. Kill atamadı.
Ben vuruyorum ha. Çaktırma.
Yok, şu an güçlüsün bayağı. Şimdi T P'm var. Ben T P atarım ejder olmadı. Topa gidiyorum.
Ben seni hiç sevmeyen bir arkadaşınım. O yüzden sana daha çok edit çıksın, daha çok yorul diye fail ultiler atıyorum.
<laughs> Ama aşağıda. Aa, Graves top'ta. Graves top'ta. Bak. Graves burada, go.
Yani takım gelse benimle güzel olur. Evet, Sylas kovalamak mantıklı gibi.
Sorun değil. Let's go.
Bu Red şimdi sana da geliyor değil mi ya?
Ne?
Red şimdi sana da geliyor değil mi?
Yes.
Ne kadar güzel bir olay.
Tamam, ben top'a kaçanzı.
Baksana abi, böyle olay mı olur?
Ama şu an bende ha, var, tamam.
O böyle sniper olan şey Luden mi?
Bu evet. Yeni düzen.
Takımım koordineli hareketler yaparken ben.
Geldim. Şimdi şurada bir hasar testi yapıyoruz. Ya. Oy, hasara gel. Şuna da, şuna da, şuna da, şuna da. Nice. Okey, güzel. Aa. Adam pazara yolladı. Gölge de alırsam çok güzel hasarım olacak.
Gölge Alevi güçlü sanırım değil mi?
Bir tık güçlü. Ya bu arada arkadaşlar bu build'i bence solo queue oyunlarınızda pek yapmanızı önermiyorum. Ben bayağı öne geçti bildiğim için şu an güzel iş yapabiliyorum aslında ama Nashor Vadi Aran build'inden bence şaşmayın şu durumda.
Blue'larını çaldım sanırım, bir tık sinirliler.
<laughs> Hadi girelim.
Girdik mi gerçekten yoksa bana mı baktınız?
Uy. Oh shit. Oh, oh, what the fuck?
O?
Neyden hasar yedim ben?
Sanırım biraz dengeli Sion.
Neyden hasar yedim ben? İnanamıyorum. Gördün mü?
Sion, Sion sanırım dengeli biraz.
Anlamadım. Yani Graves'te mi aynı anda vurdu? Bir şey oldu. Baron'a girmezler de.
De o ne yapıyor ya Sion?
İğrenç bir oynayış tarzı. Ben anlamadım bu adamın hasar şeyini. Baba bak, gördün mü? Crit mi atıyor bu? Ne oluyor? Kule çok gördün mü? Her beşinci normal saldırı ilave fiziksel hasar verir.
Yoksa o muydu?
Iy. Benim gölge alevim bitti. Rabadon'a doğru gidiyorum.
Aa, aa Vayne aşağıda.
Go.
Baron girmez miyiz?
Geliyorum. Direkt go ya.
Oha.
Kaç anzi? Oha oha oha. Ne yapıyoruz aya?
Güzel hasar. Bayağı iyi hasar.
Çok güzel hasar.
Arkadan Vayne, arkadan Vayne.
Nerede?
Burada.
Tamam.
Galiba ben halüsinasyon görüyorum.
Yok ben ben görmedim direkt, o yüzden bir şey demeyeyim. Ben tapı puştumaya gidiyorum. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olursanız çok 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 sevinirim. İyi seyirler.
Anne selam.
Bu arada istediğiniz içerikler falan varsa yoruma yazın. Böyle çekmeye çalışayım. Aklımda güzel şeyler de var. Umarım büyürüz ya yavaş yavaş arkadaşlar. Bu arada hasarım çok ama tek değerim bayağı. Hani dikkatli olmam lazım. Üzerine üç K'da para var ya. Gölgelev çok güzel bir eşya. Crit atıyorum oğlum, baksana. Geliyorum, oynar mıyız buraya?
Hem de nasıl oynarız var ya burayı.
Ya da oynamayız. Ben mavi çömkürürüm. Çalma. E, yani iki yüz gold'um var. Köpek.
Hehehehe.
Hayır. <laughs> Ama yetmiyor.
<laughs>
Şu topu da almam lazım.
Aha.
Sion.
Gel oğlum Sion.
Renata Vayne.
Ay.
Kötü ulti. Uy. Geldim. Elektrik patlamıyor mu? Allah.
Ya bu, bu olay böyle miymiş ya?
Bu niye çalışmadı bende? Ben gidiyorum ya.
Mantıklı gitmek. Uuu.
Oyunu kazandık. Ben bir full build olmak istiyorum ama her şeye rağmen. Ben bunun çalışma mantığını anlamadım galiba. Hasar testi, hasar testi.
Adam bana tık yaptı. Sen ne yapıyorsun ya?
Ez.
Sen kimsin ya?
<laughs> G G. Ama şu hasar grafiğinin güzelliğine bakar mısınız ya?